T E R C E M E S I yirmi yedi. Tavus, Rahimehullah, dan şöyle dediği rivayet edilmiştir, İbni Abbas, radiyallahu anh'dan işittim. Buyurdu ki, gerçekten biz, itina ile, hadisi hıfzederdik. Hadis de, Resulullah, sallallahu aleyhi ve sellem, den hıfzedilir. Hıfzedilmesine önem ve kıymet verilmelidir. Fakat siz hırçın deveye de uysal deveye de binmeye başlayınca, on altı, artık hadis almaya itimat etmek ve bellemek işi uzaklaştı. İ Z A H I İ B N A B B A S, radiyallahu anhüma, N M buyruğu iki şekilde yorumlanabilir. bir. Biz hadis ravilerinin sadakatına itimat eder, her raviden hadis alır, bellerdik. Resulullah, sallallahu aleyhi ve sellem, in hadisleri gayet tabii hıfzedilmeye ve önem verilmeye değer. Fakat halk hadis nakle hıyanet etmeye başlayınca artık onlara hadis rivayet etmemiz uzak bir ihtimal halini aldı. İkinci şekilde yorumlanınca, yalan, yanlış hadis rivayetinden halkın men edilmesi neticesine varılıyor. Fakat halkın hadis öğrenmemeleri manası çıkmıyor, bilakis cehalet yüzünden fazla hata ve yanılmalara düşüldüğünden hadis nakletmek isteyen kimselerin köklü bir öğrenime mecbur oldukları anlaşılıyor. on yedi. M Ü S L I M, bu hadisi sahihinin mukaddimesini almıştır. Ayrıca A Y M Mil daha mufassal rivayetleri de almıştır. Bunlardan birisi şöyledir. Eşittir. Tavus, rahmetlilahaydın, şöyle dediği rivayet edilmiştir, bu zat, yani Büşeyr B. Kâb, İbni Abbas, radiyallahu ma, ya geldi ve ona hadis rivayet etmeye başladı. İbni Abbas, radiyallahu anh, kendisine, şu ve bu hadise defin, yeniden oku, dedi. Büşeyr de tekrarladı ve rivayete devam etti. İbni Abbas, radiyallahu anh, yine t. Falan ve falan hadisi tekrarla, dedi. O da yeniden okudu ve İbni Abbas, radiyallahu anh, aşiyle dedi. Bilmiyorum, acaba okuduğum bütün hadislerimi tanıyıp kabullendin de yalnız bunu, tekrarlananı, mı tanımadınız? Yoksa hiçbirisini tanımadın da sadece tekrarlanmasını istediğin hadisleri mi kabul ettin? İbni Abbas, radiyallahu anh, ona. Gerçekten biz Resulullah, sallallahu aleyhi ve sellem, üzerine hadis uydurulmadığı müddetçe ondan hadis rivayet ederdik. Fakat halk serkeş ve uysal develere binmeye, yani insanlar iyi ve kötü her çeşit yola sülük etmeye başlayınca biz ondan hadis rivayet etmeyi terk ettik, dedi. Bu rivayet, yirmi yedi numaralı I H N I M A C E H hadisine ait beyan ettiğim iki, N C I yoruma daha uygun olur kanaatindeyim. M Ü S bir M, in mukaddimeye aldığı bir başka hadis de şöyledir.
Mücahit, Rahitnehut'ta, den rivayet edilmiştir ki, Büşeyr el-Adevi İbni Abbas, radiyallahu anhüma, ya geldi ve hadis rivayet etmeye başlayarak, Kale Resulullah'ı, sallallahu aleyhi ve sellem, Kale Resulullah, sallallahu aleyhi ve sellem, eşittir Pey. Gambır şöyle söyledi böyle söyledi, demeye girişti. İbni Abbas, ra. Diyallahu anh, ise onu dinlemiyor ve ona bakmıyordu. Biraz sonra Büşeyr, ya İbni Abbas, acaba ne için besim rivayet ettiğim hadisleri dinlediğini gömüyorum. Ben Resulullah, sallallahu aleyhi ve sellem, in hadislerini sana naklediyorum sen dinlemiyorsun, dedi. İbni Abbas, ıı. Eskiden, bir adam Resulullah, sallallahu aleyhi ve sellem, şöyle buyurdu, dediği zaman gözlerimiz süratla ona yönelir, tüm kulaklarımızı ona verirdik. Fakat insanlar serkeş ve uysal deveye binince, yani hadislerin sıhhat durumunu dikkate almadan, rastgele her çeşit hadisi rivayet etmeye girişince, biz de onlardan, hadisleri almaz olduk. Ancak, bilip, tanıdığımız hadisleri alınız, dedi. Bu rivayetin de yirmi yedi numaralı hadisin ilk yorumuna daha muvafık düştüğü kanısındayım. Tavus'un hal tercemesi. Tavus B. Keysan Ebu Abdirrahman el-Yemani'dir. Zeyd B. Sabit, Ayşe, Ebu Hüreyre. Zeyd B. Erkam İbni Abbas, R. A. ve başka zatlardan hadis rivayet etmiştir. Kendisinden de oğlu Abdullah ile Zühri, İbrahim B. Meysere, Ebu Zübeyir el-Mekki, Hanzala B. Ebi Süfyan ve başkaları rivayet etmişlerdir. Kendisi Yemen'in en büyük alim ve amiliydi. Amr B. D. A R, Tavus gibi görmedim, der. Kays B. Said de, Basra'da İbn Şirin nasıl eşsiz idi ise Tavus da bizde, Yemen'de, öyledir, der. İlim yönünden üstün olduğu gibi Z, Ü H D ve takvada da üstün idi. Yemen emiri bir defa ona beş yüz altı hediye gönderiyor, fakat kendisi almıyor. Devamı kırk dokuz C U sayfede. on yedi, S D S. sekiz Mısır H. bir üç bir üç. Tavus Yemen ehlinin üstadı, müftüsü ve bereketiydi. Yüce bir mevkii vardı. Çok haç yapardı. Haç mevsiminde Mekke'de iken terviye, Arafe'den bir önceki güne terviye denir. Den bir gün evvel Hicri yüz altıda vefat etti. Cenaze namazı Emevilerin halifelerinden Hişam B. Abdülmelik tarafından kıldırıldı. Allah rahmet eylesin.